Herkese merhaba. Benim canım arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Magazin gündemine bomba gibi düşen Hande Erçel ile Kerem Bürsin görüntüleri aşkın ispatı mı? Yer aldıkları diziye başladıkları ilk günden beri birbirlerine yakıştırılan ama her fırsatta aşk iddialarını yalanlayan Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in dizi bitince soluğu Maldivler'de aldı. Yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen, spora bile birlikte giden Hande Erçel ile Kerem Bürsin geçtiğimiz günlerde aşk sorularına verdikleri aşk olursa haberiniz olur yanıtları kafaları karıştırmışlardı arkadaşlar. Ortaya atılan son iddia ise Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in şu sıralar Maldivler'de romantik bir tatil yaptıkları bir sosyal medya kullanıcısının görüntülediği ikilinin artık aşklarını itiraf etmeleri bekleniyor. İşte Hande Erçel ile Kerem Bürsin aşk kaçamağından ilk görüntüler geliyor arkadaşlar. Benden bu kadar. Hoşça kalın canım arkadaşlarım.